Bugün Ay Yıldız Hareketi olarak Rize'nin İkizdere ilçesinde milletin efendilerine, köylülerimize, köylülerimizin ziyaretine geldik ve onların sesine geldik. İkizdere'de bugün köylü kadınları öncülüğünde talana, vurguna, soyguna karşı sergilenen büyük bir vatanperver mücadelenin cephe hattı konumundadır ve bu cephenin komutanları da benim yanımdaki İkizdereli hanımlardır. İkizdere bugün tabiat anayla birlikte ana vatanın savunulması demektir. Türkiye'de yandaş parti aristokratları adeta bu toprakları kendi mülkleri yapmak istiyorlar. Türkiye arsızların oyun sahasına dönüştürülmek isteniyor. Saray rejimi Türkiye'de tek bir nefeslik yeşil ağaç, tek bir yudumluk temiz su ve tek bir ekimlik verimli toprak bırakmamaya adeta ant içmiş. Sarı muhalefet ise göstermelik ve söylemsel bir takım çıkışların dışında köylünün, çiftçinin, velhasıl tüm halkın gerçek sorunlarının binde birine dahi sahip çıkmıyor. İkizdere yalnızca İkizderelilerin değil, bütün Türkiye'nin ve bütün Türk halkının meselesidir. İkizdere dizginlerinden boşanmış kan emici bir kapitalist sömürü düzenine karşı set çekilen yerdir. İkizdereli köylüler çekmişlerdir bu seti. İkizdereli kadınlar çekmişlerdir bu seti. İkizdere bugün Türk vatanının, Türk milletinin ve Türk milli kimliğinin kendisini temsil etmektedir. Değerli İkizdereli kardeşlerim, biz Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri olarak buraya toprağımıza, doğamıza, köylerimize ve köylülerimize omuz vermeye geldik. Bizler ormanlarımızın, nehirlerimizin yemyeşil ve masmavi manzaralarımızın olduğu gibi sizlerin istediği ve koruduğu şekliyle gelecek nesillere aktarılmasını istiyoruz. Yaşam, yaşam alanlarımızı, oksijen kaynaklarımızı, çiçeklerimizi, böceklerimizi, hayvanlarımızı ne pahasına olursa olsun sizin savunduğunuz gibi ve sizin yanınızda olarak savunacağız. Açıkça ifade edilmelidir ki ne istersem yaparım utanmazlığının, nereye istersem yap- yaparım pişkinliğinin ve ne zaman istersem yaparım yüzsüzlüğünün hükmü İkizdere köylülerinin iradesine toslamıştır.
Bir ülkenin ekonomisi salt rant anlayışıyla dönmez, dönemez, döndürülemez. A K P artık ekonomiyi yönetemiyor ve büyük şirketlerin tekelleşmiş odakların esiri olmuştur. A K P ekonomisi artık C E O'ların, büyük patronların ve müteahhitlerin diktası altındadır. Bu kirli kapitalist beton rejiminin kepçelerine göğsünü siper eden İkizdere köylüleri gerçek ve somut milli muhalefetin bayrağını üstlenmiş şanlı insanlardır. Bizler Ay Yıldız Hareketi mensupları ve destekçileri olarak köylümüze yol göstermeye değil, yol sormaya buraya geldik. Bu arada İkizdere'de olduğu gibi Türkiye'nin birçok yerinde Türkiye'nin zenginliklerinin ve doğal kaynağının talan edilmesinden sorumlu olanların başında gelen Cengiz İnşaat'a da sesleniyoruz. Bir gün gelecek senden Cengiz İnşaat yaptıklarının, yıktıklarının ve talan ettiklerinin hesabını Cengiz Han töresine uygun olarak soracağız. İster Londra'ya kaç, ister New York'a kaç, ister Paris'e kaç, seni dünyanın neresine kaçsan da orada bulacağız ve Cengiz Han töresine göre soracağız hesabı. Şimdi danışmanlarına sor, bir okusunlar bakalım Cengiz Han töresinde bu suçların cezası neymiş? Biz İkizdere köylüleriyle iftihar ediyoruz ve onlardan örnek alıyoruz. Köylümüzün, Türk kamu, köylülerimize Türk kamuoyunun önünde söz veriyoruz. Halkla birlikte halk için yapılan bir siyasetin takipçisi olacağız. Biyoçeşitliliğimizi, atalarımızdan devraldığımız ekolojik mirası ve gelecek nesillerimizin haklarını gözü dönmüş kar ihtiraslarına kurban ettirmeyeceğiz. Ve dahası tekrar ediyorum, hesabını soracağız. Halka yaşatılan bunca dramdan, yapılan bunca haksızlıktan ve adaletsizlikten hesap soracağız. Bu yıkılan ağaçların hesabını soracağız. Öldürülen hayvanların hesabını soracağız. Türk'ün doğasına el uzatmanın hesabını soracağız. Türk milletinin haysiyetine küfretmenin hesabını soracağız. Zulüm çarklarını işleten partizan oligarşinin, parti aristokratlarının alın teri gaspına dayanan haram kazançlarının hesabını soracağız. Ve Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri olarak Türk milletinin yeniden imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir kitle olmasını sağlayacağız. Selam olsun İkizdere'de ön alan evlerinin ve köylerinin önünde mücadele eden kadınlarımıza, selam olsun İkizdere'de vatanseverlik veren milletin gerçek efendisi Türk köylüsüne. Sağ olun arkadaşlar.